Büyük bir kurumsal ofiste yaşlı bir hademe öğle yemeğinden sonra sessizce patronun yanına gelir ve kibarca sorar. "Efendim, yemeğinizi bitirdiniz mi? Tabağı alabilir miyim?" Patron fazla konuşmadan tabağı ona doğru iter. Yaşlı adam tabağı dikkatlice alır, yavaşça çıkar ve gitmeden önce düşünceli bir bakış atar. Resepsiyonun yanında oturan genç bir kadın hademenin davranışlarını dikkatle izler. Bu onda bir merak uyandırır. Birkaç dakika sonra sessizce kalkar ve hademenin küçük odasına doğru yürür. İçeri baktığında kalbi bir anlığına duracak gibi olur. O küçücük odanın köşesinde yaşlı hademe, patronun tabağındaki artıkları büyük bir vakar ve huzurla yemektedir. Tek bir lokmayı bile ziyan etmeden tadını çıkarır. Resepsiyonist dona kalır, hiçbir şey söylemez. Sessizce masasındaki yerine döner, gördüklerinden derinden etkilenmiştir. Ertesi gün patronun odasına bazı belgelerle girer. Patron öğle yemeğini bitirdikten sonra seslenir. "Çaça, tabağı götür." Hademe gelmeden önce resepsiyonist yumuşak bir sesle sorar. "Efendim, kusura bakmayın ama neden bu kadar çok yemek söylüyorsunuz? Bitiremiyorsunuz da." Patron iç çeker. "Annem ısrar ediyor. Ona çok söylediğim halde yine de fazla yemek hazırlıyor. Hep çok yemem gerektiğini düşünüyor." Resepsiyonist biraz tereddüt eder ve sonra nazikçe sorar. "Peki efendim, bitiremediğiniz yemeklerin ne olduğunu biliyor musunuz?" Patron omuz silker. "Sanırım hademe çöpe atıyor." Kadın gerçeği söylemek üzereyken hademe tabağı almak için içeri girer. Onu görünce susar. Hademe çıkınca resepsiyonist patrona döner. "Efendim, lütfen benimle gelin. Boy bir şey göstermek istiyorum." İkisi sessizce arkasından gider. Küçük odanın kapısından içeri baktıklarında patron dona kalır. Hademe tabağındaki artıkları tek öğünü olarak yemektedir. Patron duygulanır ve utanarak ileri çıkar. "Çaça, ne yapıyorsun sen?" Hademe hemen ayağa fırlar. Mahcup bir şekilde cevap verir. "Efendim, evden yemek getirmiyorum." Resepsiyonist sorar. "Ama Çaça, sizin on bin rupi maaşınız var. Nereye gidiyor bu para?" Hademe saygıyla yanıtlar. "Evet hanımefendi, yedi binini köydeki aileme gönderiyorum. iki bin kira için gidiyor. Kalan bin ile ayımı geçiriyorum." Kadın yumuşak bir sesle sorar. "Sadece bin rupiye nasıl geçiniyorsunuz?" Hademe yorgun bir gülümsemeyle cevap verir. "Hanımefendi, elimden geldiğince idare ediyorum. İki kızım okulda okuyor. Eşim hasta, evin tüm masrafları bana bakıyor. Bana yardım eden kimsem yok. Sadece hayatta kalmaya çalışıyorum." Patron derinden etkilenir ve ona döner. "Çaça, yarından itibaren maaşın on bin rupi artırılacak. Ayrıca bundan sonra her gün öğle yemeğini bizzat ben getireceğim." Hademe şaşkınlıkla bakar. "Efendim, benim için bunu yapmak zorunda değilsiniz." Ama patron samimiyetle yanıtlar. "Çaça, bu dünyada milyonlarca aile yeterince yiyecek bulamıyor. Hepsine yardım edemeyiz ama bizimle çalışan hayatımızın bir